Oyunun özellikle ilk bölümünde yaptığımız ön alan baskısı 20 dakikada bana göre 2-0 bulması gereken takım bizdik. Çok kolay harcadığımız iki pozisyon, hatta 3 pozisyonumuz var. Sonrasında oyuncularımın baskı hızlarının düşmesinden dolayı biraz ikinci bölgede bekledik. Beklerken de beklediğimiz şekilde bize hücum yaptı Kayserispor takımı. Biraz kalemize yaklaştırdık. Onların da bir kaptırdığımız topta bir pozisyonları var. Bir de kalemize yakın gelen ortalar var. Onun haricinde çok ciddi pozisyon yakaladık diyemeyiz gibi gördüm ben. İkinci yarı özellikle yine gole kadar, golden sonrası tüm 45 dakika boyunca, ikinci yarının 45 dakikası bana göre oynamak istediğimiz oyuna çok yakın. Tabii performanslar burada tartışılabilir. Özellikle 3. bölge organizasyonlarındaki çalıştığımız netlikleri bugün göremedik. Ona devam edeceğiz. Yeni bir oyun, her zaman söylüyorum. Tekrara çok ihtiyacı olan bir şey. Yeni oyuncular var. Katılacaklar var. Hazır olmayanlar var. Performanslar derken 2 hafta bitti ve bana göre 2 haftada yani puan olarak 4'ü bulmamız lazımdı bana göre. Hak etmiştik 4'ü ama 2 de bizim için iyi. Her puan bizim için değerli. Şimdi 2 gün dinleneceğiz. Sonrasında çok önemli bir Galatasaray maçı var. Şimdi birinci sebep size'la alakalı. Sahanın içerisindeki size'ımız rakiplere göre çok düşük. Artı duran topla vurucu ve kalecinin dediğin gibi çok ciddi katkısı olması gerekiyor. Bazen bu katkıyı alıyoruz, bazen alamıyoruz. Bugün de yani rakibin duran toplardaki etkisini ve bizim de bu konudaki sıkıntılarımızı bilmemize rağmen oluyor futbolda. Olmaması lazım. Bununla ilgili bir çözüm alan değil, adam adama yapabilirsiniz. Yine orada size çok önemli. Vurmak çok önemli. Dolayısıyla o konuda problemli olduğumuzu herkes biliyor. Senin de söylediğin gibi. Ne yapacağız bunu? Tekrar, tekrar, tekrar belki biraz daha alanı daha doğru yerde kullanma olabilir bu. Ben oyuncularımdan özellikle box'ın içerisinde kalecimin özellikle çok daha böyle güvenli, cesurca oynamasını bekleyen bir teknik adamım. Bu bazen oluyor. Bugün böyle bir gol yedik. Olacak futbolun içerisinde bunlar var. Bunları düzeltmek için de devam edeceğiz. Tekrar, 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 tekrar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.